Okulumuz altı dönemden oluşmaktadır. dört dönem ders, geri kalanı ise uygulamalı staj dönemi iş yeri eğitimi olarak geçiyor. Okuldan mezun olduktan sonra ben ne yapacağım, işsiz mi kalacağım diye düşünmemize gerçekten hiç gerek yok.
Naci Topçuoğlu Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmemin sebebi teorik eğitimlerin yanında bize sunduğu uygulamalı eğitimlerle birlikte derslerimize daha odaklı ve daha bilgili bir şekilde devam ediyoruz.
Biz Gaziantep organize sanayisinin tam kalbindeyiz. Birinci ve ikinci organize bağlayan bir okulun içindeyiz. Uygulamalı derslerimiz ve iş imkanı görebileceğimiz fabrikalara gidebiliyoruz.
Okulumuzun konumu sanayi bölgesinde olduğundan dolayı sık sık teknik geziler düzenlenmektedir. Ve bu da okuduğumuz bölümün iş sahasını yakından inceleme imkanı sağlamaktadır.
Eğitimlerimiz tamamıyla bütün teknikleri öğrenmek üzerine gelişmektedir. Sektörde eksik olan konuları çok daha profesyonelce öğrenip sektöre kazandırılmak üzere öğrenciler yetiştiriliyor. Her konuda, her dalda eğitimcilerimizle birlikte büyük bir zevkle eğitim alıyoruz. Tamamıyla konuda, sektörde yetiştirilmek üzere eksikleri tamamlıyoruz.
Mezun olduktan sonra iyi bir iş bulacağıma inanıyorum. Kendimi de bu konuda çok şanslı hissediyorum.
Teorik dersleri görürken aynı zamanda bölümümüzün hocaları bizler için teknik geziler düzenlemekte ve bu düzenlenen teknik geziler sektörü daha yakından tanımamıza yardımcı oluyor.
Hocalarımız çok donanımlı. Kendi sertifikalı ayakkabımızı ürettik, satma imkanımız oldu. Çanta yaptık, cüzdan yaptı bazı arkadaşlarımız. Ki yemeği de yaptık onun üzerine.
Kütüphanelerimiz sürekli güncellendiği için güncel yayınlardan faydalanabiliyoruz.
Okulumuzun seçmemin en temel nedenlerinden birisi uygulamalı ve teknik faaliyetlerin olması. Hocalarımızla uygulamalı eğitimler de görüyoruz.